Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle pratik bal kabağı tatlısı yapacağız. Ee, tabii önce güzel kabağımızı doğrayalım. Evet arkadaşlar, kabağımızı doğradık. Şimdi ocağımızın altını yakacağım ama e, benim kabağım organik yetiştirilmiş olduğu için ben e, bir buçuk su bardağı gibi bir su şeker koyacağım. Siz eğer pazardan aldığınız kabak olursa iki su bardağı gibi koyabilirsiniz. Ben o yüzden geceden bekletmeyeceğim ya da birkaç saat öncesinden bekletmeyeceğim. Direkt ocağımda pişirmeye hazır hale gelecek. Ben kabağıma su eklemedim. Çünkü kendisi şekerini ve suyunu salacaktır zaten. Arkadaşlar, ocağımızın altını kısıyoruz. Kabağımızı kısık ateşte pişiriyoruz. Yumuşayana kadar çatalımıza test edeceğiz. Yumuşadıktan sonra ağzını açacağız ve altını da açacağız. Tamamen suyunu çekene kadar pişirdikten sonra tatlımız yemeğe hazır. Artan kabağımı streç filmle kapladım. İki hafta kadar bu şekilde saklayabilirim ve tekrar pişireceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hiç su koymadığım halde on dakika içinde suyunu saldı. Bayağı sulandı. Bu şekilde pişmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatalım kabaklara çok güzel giriyor. Şimdi bu aşamada kabağımın altını açacağım. Kapağımın kapağını da açacağım. Bu şekilde suyunu çekene kadar kaynatacağım. Sonra soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu çekti, karamelize hale geldi. Şu anda altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Afiyet olsun. Eğer bunun gibi güzel, lezzetli tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.